Sayın takipçilerim, size şimdi bugün sizlerden bir şeyler paylaşacağım. Gerçekten inanılmaz bir şey. Bu tarihten kalma ve e, senelerce ben küçüklüğümde bunlar yapılırdı. Ama maalesef insanlar her şeyi yok etmeye çalışıyor. O da ben diyorum ki cahillikten, cahillikten kaynaklanıyor. Ama şu an Allah razı olsun, kim yaptıysa bunu, kim sebep olduysa ondan binlerce kez razı olsun. Parayla olsa da tabii ki bir sürü masraf, insanlar teşkilatı kurmuş, masraf yapmışlar, kendileri yapıyor. Ee, şu an parayla yapıyorlar. Eskiden tabii biri yapardı. Ondan sonra herkes kendine gelip yağını yapardı. Ücret ödemezdi ama şu an iki insanlar kendileri kurmuşlar, elektriği koymuşlar, her şeyi kendileri yapıyor. O yüzden tabii ki ücretli yapıyorlar ve yurt dışına siparişleri var ve gerçekten yetiştiremiyorlar. Şu an biz de geldik burada e, yağ yaptıracaktık. Ama maalesef sıra yok ve biz işimiz var. E, acil gitmek zorundayız. Kısmet yokmuş bir dahaki seneye ama şu an sizlerle paylaşacağım burada ne oluyor diye. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şu an burada sayın takipçilerim, burada önce, şurada önce değil mi?
Şimdi burada eleniyor.
Burada zeytinler eleniyor yapraktan, yaprağından, pisliğinden arınıyor. Sonra e, yıkanıyor.
Yıkanıyor. Sonra
Ondan sonra buraya geliyor bu şekilde. Burada at, eski usul neyse buna tatlı su zeyti diyoruz. Eskiden bizim küçüklüğümüzde bunlar yapılırdı.
oluyor mu? Bence su döksünler.
Ve burada e, zeytinler eziliyor. Taştan en organik şekilde yapılıyor. Bu şekilde. Şöyle sizlerle paylaşayım. Zeytinler. Bu ne kadar sürüyor böyle? E, ezene kadar, ezilene kadar?
Bir buçuk iki saat civarında.
Bir buçuk iki saat sürüyor. Bunu ezdikten sonra atımız da burada. Döne döne başı iyi ki dönmüyor. Şöyle. Ondan sonra siz de yardımcı olur musunuz?
Biliyorsunuz zaten siz anlatırsınız takipçilerinize.
Evet. Şimdi sayın takipçilerim, burada su kaynıyor. Yukarıda depolar, depolar var veya su deposu. Şöyle geliyor. Ondan sonra burada su ısıtılıyor. Bu şekilde. Kaynar su. Ama tabii ki kaynar su kullanmıyorlar. Burada sadece ılık su kullanmak zorundalar. Çünkü e, soğuk su kesinlikle yağ çıkmaz. Hiçbir zaman. E, mutlaka e, su ılık, biraz ılıktan fazla olmalı ki burada ezilen zeytin buraya dökülüyor.
E, döküyorlar. Bir kova bir kova. Bunu da üzerine ılık su döküp zeytini, e, ezilmiş zeytini yıkıyorlar. Ondan sonra e, şuradan şuraya tekrar buraya geliyor. Suyla zeyt, yağla beraber buraya dökülüyor. Akıyor. Bu dolduktan sonra bunu şöyle sizlerle paylaşayım. Böyle bir süzgeçle, benim rahmetli annem yaptığı için bunu bu işlemi biliyorum. Bu süzgeçle bu şekilde yağı alıyorlar. Alıyorlar. Her zaman derler ya, yağ, yağ hep üstte kalır diye bir söz var. Kesinlikle yağla su birbirine karışmıyor. Zeytinyağı üstte kalıyor ve bu şekilde alıp Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde şu an tabii ki tam daha e, dolması lazım. Yağ çoğalması lazım burada. E, bunu böyle süzgeçle alıp e, suyu süzüp alttan su, su bu şekilde su akıyor. Yağ süzgecin içinde kalıyor ve böyle kovalara dolduruluyor ve bu şekilde yağı yapmış çıkmış oluyor ve yağ şu an burada biraz yağımız var. Şöyle. Ve gerçekten böyle bir yağ asla bulamazsınız. En kaliteli yağ budur. Kesinlikle tereyağından inan ki daha lezzetli oluyor. İnanılmaz bir yağ ve ben bunu senelerce e, böyle bir şey arıyordum ve insanlar her şeyi bozmuşlar, bir şey bırakmamışlar. Ve şu an bu sene bizim köyde e, Allah razı olsun düşünmüşler bunu ve yapmışlar. Ama şu an sadece e, yurt dışına çalışıyorlar. Yurt dışına siparişler var. Onları yetiştirmeye çalışıyorlar. Ve şu an ben geldim. Ben yap, ben de yaptırmak istedim. Ama maalesef e, zamanları yok, sıra yok. E, siparişlerini bitirmeye çalışıyorlar. Hani bir hafta sonra beklersen ya da yarın, ama ben maalesef bugün yağımı çıkartıp yarın Hata, e, Adana'ya döneceğim. Bu şekilde. Şöyle yağı, gerçekten ben bu yağı senelerde arıyorum. Çünkü benim küçüklüğümde biz yağı, bu yağdan başka biz yemezdik. Bu yağı yerdik ama bunu yapmak gerçekten kolay değil. En organik şekilde, en organik şekilde yağlar yapılıyor böyle. İnanılmaz güzel. Şöyle. Bu şekilde bayanlar çalışıyor burada. Şöyle ben şunun bir tadına bakayım. Şöyle. Hı, maskemi çıkartayım da. Şöyle. Yağ inanılmaz güzeldir. Maşallah, berekallah. Rabbim herkese hayırlı işler versin. Şöyle.
Korkuyorum, attan korkuyorum.
Hı, bir şey yapmaz.
Bu şu an yıkanmış mı zeytin?
Bu daha yıkanmamış.
Yıkanmamış. Bu şimdi orada arınıyor, böyle her şeyden temizleniyor.
Evet. Tabii yani tozu gidiyor orada.
Tertemiz gerçekten.
Toz zaten yıkama yağı biliyorsun bu.
Pırıl pırıl. Evet, evet.
E bunu sadece savrani.
Yıkanır. Savrani onu biliyorum. Bizim burada zaten genellikle savrani zeyti.
Biz sadece savrani kullanıyoruz.
Hı hı, savrani.
Yani başka zeytinyağı zeytin kullanmıyoruz.
Şey hani e, mesela hılhali neden düşünmezsiniz onu?
Hı hı. Savrani zeytinyağı kalitesi halhalıdan daha yüksek. Aroma olarak da daha keskin.
Daha yüksek. Ama bir de lezzet de çok. Yani hani yeşil zeytin, siyah zeytini,
Lezzet olarak da tattırdın mı ablalara? Ablaya?
E, tat,
yağı tattım da e, bacım ben daha önceden de ben yediğim için bunu biliyorum zaten.
Tattın mı? Hı hı.
Ama ben gerçekten bu bunun kalitesi.
Yani sadece savrani. Mesela bizde e, karışık oluyor zaten.
Hı. Hı.
Şeyi, e, yağın eski ağaçlar, halhalısı var, savranisi var.
Hı.
Var ama biz sadece savrani üstüne çalışıyoruz bu sene.
Sadece savrani üzerine çalışıyorsunuz.
Sadece savrani.
Çünkü burada Hatay'da e, Altınöz tarafında genellikle benim bildiğim daha çok genellikle savrani değil mi? Savrani var.
Bu halhalı ve savrani sadece Altınözü yöresinde yetişiyor.
Yöresinde yetişiyor.
Ama savrani'nin yağ kalitesi en yüksek yağ kalitesi.
Evet. Daha en yüksek kalitesi.
Aroma olarak en güçlü aroma halhalıda var.
Evet. Evet.
Şey, Savrani'de var.
Yani ben
Halhalı biraz daha düşük bir aromaya sahip buna göre.
evet. Allah Allah. Onu hiçbir bilgim yoktu biliyor musun?
Daha düşük bir aroma sahip.
Acaba daha mı iyi diye düşünüyordum ben.
Daha, daha çok yağ verir ama aroma olarak bundan daha düşük bir aroması var halhalının.
Hmm. Evet, evet.
tatlandırmak için genellikle kullanılıyor.
Bir de tatlandırmak için yani eski insan daha iyi bilir demek ki.
Biz yüzde bir koyduk mesela içerisine halhalı.
Benim Hı. Ha, denediniz.
Yüzde bir içerisine karıştırdık. Ama sadece yüzde bir.
Hı. Yüzde bir. Hmm. Benim annem rahmetli hani e, yeşil zeytin yaptığı zaman sadece yeşil, e, savrani'den yapardı. E, siyah zeytin sadece savrani. Ben de şimdi diyorum ki niye acaba sadece savrani yap? En sevdiği zeytin savraniydi.
Hmm,
E zaten e, bütün ağaçlar geneli savrani.
ha, sizdeki, sizde.
Yani e, tabii burada da ya Altınöz bölgesinde genelde aslında savrani.
Bir tek bu yörede yetişiyor zaten halhalı ve savrani.
Evet, aynen.
Başka bir yörede yok yani.
Şimdi bu zeytin geliyor.
Çakmaları
E, diyorlar ki sarulak. Acaba ay ama aynı zeytin değil.
hayır, aynı zeytin değil.
Farklı.
Değil.
Farklı bir zeytin.
Ben gittim gezdim o bölgeyi de gördüm, zeytinlerini biliyorum.
Hı hı. Çok farklı. Evet.
Bizim zeytinyağının aroması Ege zeytinyağının aromasından daha keskin.
Daha daha evet.
Daha ağır bir zeytinyağı yani.
Daha, daha kaliteli.
Daha kaliteli.
Daha kaliteli.
Onlarınki daha ince.
Ve dikkat ederseniz bak Hatay'ın geneli her şeyi çok lezzetli oluyor. Yani meyvesi, sebzesi her şeyi. Ama e, en çok Hatay Altınözü bölgesi. Bunun farkındasınız değil mi?
Tabii tabii Altınözü'nde özel çalışmalar yapıyoruz zaten.
Bak Hatay Altınözü bölgesinde meyvesi, biberi, her şeyi, zeytini ya her şeyi daha lezzetli oluyor. O da e, suyundan mı, toprağından mı muhakkak bunlardan kaynaklanıyor.
Tabii mikrokliması çok etkili. Yani toprağı öyle diyor.
Evet. Evet. Bunlar ne yapıyorsunuz mesela?
Bunları gönderiyoruz yani. Almak isteyen alıyor, yakmak isteyen, yakmak istemeyen çöp oluyor bunlar yani.
Hı hı hı.
Aslında bu bile kıymetli. Ege'de mesela bunun çayını yapıyorlar.
Aslında kıymetli.
Şeker hastalarına falan iyi geliyormuş.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Şu an bizim sistemimiz olmadığı için bunu arıtacak.
Aynen. Bu şey zamanla bence olan bir şey.
Atıyoruz yani oraya.
Yani oturması lazım.
Tabii zamanla, zamanla.
Sizin zamanınızı almıyorum değil mi?
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Ha. Öyle sayın takipçilerim, sizlerle paylaştım ve gerçekten çok değerli bir şey paylaştım sizinle. Ben gerçekten senelerce bunu, bu sistemi arıyorum bak.
Hı hı.
Ve iyi ki yapmışsınız. Gerçekten ben sizleri takdir ediyorum şu an. Ve bu çok e, hani e, zamanla çok iyi bir şeye dönüşeceğine inanıyorum ben yani.
İnşallah. Hedefimiz öyle.
Hedefi evet, çok güzel bir şey. Tekrar şöyle bir göstereyim bir kere daha. Burada bayanlar çalışıyor. Orayı çok göstermedim.
Evet. Burada kadın emeği var sadece.
Şöyle ayak. Evet. Bu el emeği. Yani her şey organik. Her şey organikle yetişiyor. Kolay gelsin bacım. <laughs> Şimdi e, o gün Keskinci Köyü'ne gittim. E, zahter yaptırmak için.
Evet.
Ha. İşte e, orada çok güzel zahteri yapıyor. Her sene Narlıca'da yaptırıyordu. Narlıca'daki e, çok kalın yapıyorlar. Beğenmiyorum. Ama dediler ablam her sene Keskinci Köyü'nde yaptırıyormuş. Burada ablam, büyük ablam burada köyde oturuyor.
انت بركة بالمنصورية؟
Yok, ben şeyde oturuyorum ya. Adana'da ben yaşıyorum. Eşim orada e, emekli oldu şu an. Ama Hatay'a döneceğiz artık. <laughs> otuz yıl oldu biz Adana'dayız. <laughs> Hiç dönmek istemiyorduk. Ama şimdi istiyoruz artık dönmeyi inşallah.
Haydi yavrum haydi.
ما طلعت ليه
Neyse, kolay gelsin bacım. Rabbim size kolaylıklar versin inşallah. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Şöyle.